Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle pes 2015 Futbol Ana Lig 26. bölümle kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son Atletico Bilbao'ya kaybetmiştik arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Kötü olmuştu. Kimle maçımız var? Aa, Barcelona. Lan namağlup gidiyor ha ibne. Vay. İnşallah yeneriz. Süperstar 7 dakikada olduğumuzu gösterelim arkadaşlar. Oyun planı. Vidal. Abi düzelmedi mi senin bir türlü ya? Ya şu ara defansa bir şey yapmam lazım. Aha, Navarro helal. Pareja mıydı? Bizim defans. Pareja. O onun değil, tamam. Abi şu defansı biraz daha mı geri çeksek lan? Dur. Tam böyle iyi. Dur, markaj yapsak mı? Ya da yapmayak yavaş. Geri. Maç be bayağı zorlu olacak ama. Suarez'leri var adamların, Messi'si var, Rakitic'i var, Alba'sı var. Bayağı zor.
The teams then, Sevilla against Barcelona. I'm John Champion and providing match analysis throughout the game.
Ve maç başladı.
Hello, John.
Sevilla Barcelona maçı.
Hello, everyone. It's a real pleasure to be here.
Koke. Sakin. Biraz da biz paslaşalım lan.
Tremoulinas.
Dur şuraya doğru.
Banega. Iago Aspas.
Evet geçti. Hadi. Ondan da geç diyeceğim.
Important interception. Things were starting to look dangerous.
Geçmez. Hadi. Çık kafaya, evet.
Sergio Busquets with a lunge.
Hadi be.
Messi. It's Pedro. Xavi.
Evet. Abi topa çarpma ya.
It's been a sedate affair so far.
Yapma şunu vallahi ya. Her şanssızlık da beni bulmaz bular mı abi? Her şey benim başıma geliyor ya.
And he chooses the option of the back pass.
Şu maçı kazansa var ya 10 numara olur ha. Biz yenmiş olacak o zaman.
Jordi Alba.
Namağlup giden takımı yeniyoruz. Ne güzel olurdu.
Xavi. Daniel Alves.
Hadi. Vermaelen'den alın.
Vermaelen.
Jordi Alba.
15 minutes have passed.
Iniesta. 2 hadi.
Sevilla yet to have a shot on target.
Alın şu topu ha. Hadi. Gameiro'dan diyeceğim. Alamadı.
Jordi Alba.
Hadi.
Daniel Alves.
Sergio Busquets.
Hadi ya abi ya.
Here's Luis Suarez.
Barcelona'yı anlıyorum da top çevirme oyunu.
Messi. Iniesta.
Abi bir pres mires bir şey yapın ya.
Ball is with Messi. He's on his way.
Şuna bak.
He's one-on-one with the keeper.
Ha. Değil mi penaltı o?
Barcelona, big chance and a big miss.
Vallahi korktum ha. Penaltı oldu diye.
Deulofeu.
Oha lan, o nasıl bir şey var ya.
Well stolen. Pedro.
İndir dedik.
It's Messi. Trouble looming, but he's able to put it out.
Neymar. Hadi be.
Xavi. Iniesta. Jordi Alba.
Hadi Iniesta'dan da. Hadi ya.
Xavi. Well played. That got them out of trouble.
Ha, verdik.
Neymar.
Neymar. Ah be. Kötü oldu. Ah.
He didn't have any luck with the through ball there.
Hadi be.
Yeah, it looked like there that he was asking just a little too much of himself to try and thread that ball through.
Messi bırakmayın. Bırakmayın onu.
He's a bit over ambitious, but I like his thinking.
No goals from either team as yet.
Hadi.
Messi.
Abi.
Iniesta.
Maçı berabere bitirsek bile iyi.
Alba. Iniesta. Daniel Alves.
Hadi.
Vermaelen.
Hadi abi. Hadi.
Sergio Busquets. Jordi Alba. Xavi.
Aha.
Gameiro. Now, surely.
Vur.
Shoots there.
Gol. Ya deli. Deli vur. Gol. Allah belanı versin. Allah belanı versin senin. Salak ya, yemin ediyorum mal ya. Allah'ım direkten döndü ya. Böyle bir şey olamaz ya. Aha offside'miş bir de ya. O adama ver gelmişti. Ya abi şu daha deminki var ya, direğe çarptı ya. Böyle bir şey olamaz abi. Allah'ım ya. Uf. 40 yılda bir gelen pozisyon vallahi ya. Abi öyle bir pozisyonu kaçırdık ki ya. Salak ya, kim attı onu vallahi ya. Deli direğe nişanladı ya.
It's Messi.
Mal, yemin ediyorum ya. Abi bu kadar da olmaz ya.
Jordi Alba.
Bomboş kale abi. Şimdi atarlar bunlar.
Wing, and it's come through to him.
Beni de delirtirler.
Iniesta.
Abi o gol nasıl olmaz ya? Niye abi, niye ya?
Well, that half-time dressing room now should be full of encouragement from the way they finished the first 45 minutes.
Kafayı yemişler ya.
They must restart with the same level of intensity, though.
Öyle bir net pozisyonu ki.
Any drop and they're going to let this opposition off the hook. They really Have to make it count now.
Hadi ya.
Goalless then at this stage.
Şimdi daha da pozisyon gelmez. Hadi abi Neymar ya.
Daniel Alves. Xavi. Jordi Alba. Iniesta.
Hadi.
Jordi Alba.
Hadi.
Iniesta. Xavi. Daniel Alves. Vermaelen.
Bir hata yapsalar var ya nerede?
Jordi Alba.
Barça da çok az hata yapıyor abi.
Daniel Alves. Sergio Busquets. Piqué. 0-0 still. We need someone to inject some life into this game.
Hadi. Of. Heh. Ya abi onu da alıyoruz. Nereye kaptırıyoruz ya?
Here's Messi. Neat ball through the middle.
Aha. Sakin.
Luis Suarez is there.
Tutun şunu. Ya abi ya nefret ediyorum şu plase golünden ya. Ama abi olmaz ya, o boş.
Moment that demanded composure, and that's what he produced.
Ah, that's just clever.
Ya şuna bakar mısın abi ya? Adamları durduramıyorum bir türlü ya.
Only to find somebody on the other. Very nice.
Ya şu plase golünü atıyorlar ya. Her zaman aynısı var ya. Yiyorsun mecbur oradan. Kurtuluşun yok abi. Kaleci imkansız, o topu hayatta kurtaramaz.
So we start again at 1-0.
Plase atıyorlar ibneler.
It's lovely having a player with such ability in your side. He's always capable of coming up with something important. He's done it again.
Lan. Ya. Görün şimdi siz.
Suarez.
Ofansife çevirdim.
He ran into trouble and the free kick's been given.
Üf, güzelim maç var ya.
Pedro. The ball goes through. Pedro. You have to admire that control.
Ya abi nereye atıyorsun Neymar ya? Sonra da delirtiyorlar.
Messi. It's a
Ya Allah belanı versin seni.
tremendous from Pedro.
Defans ya, Allah belanı versin ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
They lead by two.
Beddua kutturuyorlar yeminle. Ya abi çok boş bırakıyorlar ya.
On the goal, Jim Beglin.
Hele şu Neymar'ın yaptığına bak Allah aşkına.
I just think there was too much ball watching.
Ya nereye atıyor ya abi, adamın önüne atıyor.
He's really making himself into the striking position.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Şuna bak.
It's a bad one to give.
Ya bir türlü adamı indiremiyorsun abi.
That puts him in contention to be the top goal scorer.
Beto desen ayrı bir mal.
Now it's 2-0.
Of of.
We've seen it before that 1-0 can be a fragile scoreline, but now that they have that extra cushion, two should be enough.
Messi. Iago Aspas. Through the middle it goes.
Ya çok bastım ya. Of.
An interception.
Abi hata yapın ya.
To make a substitution here.
Bir kere de hata yapın. Hiç hata yapmıyorlar abi. %0 ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Over to the right.
Banega brings the corner.
Korner.
Plenty of options. Who's he looking to pick out?
Hadi.
Whacks it.
Gol be.
He scores!
Oh. Böyle işte abi, böyle olacaksınız.
The difference down to one.
Gole bak işte ya.
Game on.
Böyle abi, böyle olacaksınız, bu kadar. Maçın başında o golü de atsaydık şimdi 2-2'di, ne güzel maç. Ne güzel var ya. 10 numara gol attık. Oradaki var ya, ilk yarıdaki golü atsaydık var ya, ne güzel olacaktı.
The lead's down to a single goal now.
Direğe çarpıyor abi. Böyle bir şey olamaz ya.
There was a time they did get ahead of themselves and lose their discipline.
Bomboştu orada.
This game plan could now well reward them with an equaliser.
Hadi be, zaman var ya. Bari bir tane daha var ya, Allah aşkına ya. Bir kere daha var ya atabilsek.
They seem options, but they have to do something.
Well, it's a case now who wants to be the hero, because they need somebody to step up.
Atar mı bak şimdi. Çalımlar beni burada.
Lovely bit of skill. Iniesta.
Uf, yiyecektik var ya.
Oh, and Messi makes the save.
Nereye atıyor abi ya? Of. Çok hata yapıyoruz, pas hatası.
Messi. It's out of play, and that'll be a goal kick.
Kim ya da ya. Pasım oynasın. Messi geriye kaçtırdı.
Carriço. He's looking to find his front man.
Aha.
He's going on his own.
Ya çok kötü verdim ya.
Intercepts the pass. One goal is all there is in it between these two sides, and the clock is showing 5 minutes remaining in the match.
Hadi be, bir hata yapın ya. Ne olur abi, hata yapın.
This may well be their last surge forward, and they'll need to make sure it's a telling one.
Hadi abi. Gol be, gol! Gameiro! Gameiro attı 2-2. Gameiro.
So little time remaining.
Helal olsun abi, helal olsun.
Here.
Adamın dibisin ya. Al plaseyi böyle atarlar işte.
Car.
Quick, decisive, and they're a textbook of how to turn defence into counter-attack every time.
Ya bak bak ya abi, nasıl pas verdim burada hemen. Bak nasıl çalımladım ama Pique'yi burada var ya. Ay. Bak plaseye bir koydum. Uf, attık be. 2-2 lan. Ay çok süper ya. O boş kaleye de olsaydı var ya, 3-2 ne güzel yeniyorduk var ya. Ulan çok süper var ya. Şuna bak ya. Burada var ya. Çok süper pas verdi ha. Çat plaseyi bıraktı, gol. Ulan bir de var ya 3-2 yeniyormuşuz var ya.
We're in the closing minutes now, and it's level again.
Allah'ım. Ama sanmıyorum, daha olmaz evet. Bu kadar şans var.
Entering stoppage time.
I think they Need to be more direct now and just start getting the ball forward.
Hadi be, bir kere daha hata yapın Allah aşkına ya. Yalvarıyorum.
Through into space it goes.
Bak 3 4 Allah aşkına 3-2 yenilmeyek.
He's onside.
Tamam bırak.
No luck again, just like last time.
Abi 2-2 ya.
Barcelona have been enjoying as good an attacking spell as you could wish for, and yet they've been incredibly wasteful. I mean, they could have wrapped it up by now, and it's not going right for them.
Ya abi keşke bir atak daha yapabilseydik.
So that's it. It's all over. Honours even then between these two sides.
Helal be, adamın dibisiniz abi, helal olsun size vallahi ya.
Neither team with the winner. But I don't think the two managers will be too displeased with the result here.
Helal olsun.
You know, it's a privilege to be part of a fabulous football match like that.
Adamımsınız.
That was a real roller coaster ride for the fans.
Çok süperdi var ya. Gameiro bak.
Joining me.
Bak olsa orada atamazdı adam. Gameiro daha iyi. 2-2. Ulan var ya neredeyse namağlup olan takım yeniyorduk vallahi. O Barça. Fark açıldı Real Madrid'de birinciliği arasında. Asya'yı ne yapayım abi, Asya'da yılın oyuncusu. Ulan var ya o boş pozisyonu atsa var ya yemin ediyorum yenmiştik ya. Öyle şans olsa zaten o maçı kazanmıştık. Güzel maçtı ama ya. Neyse arkadaşlar, like yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Önemlisi de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.